Herkese merhaba arkadaşlar. Şimdi lastiğimizi sökeceğiz. Buradan tornavidaya batırıyorsunuz. Şuradan da aynı şekilde. Şu şekilde yapıp şöyle geriye doğru itiyoruz. Ben bunu söktüm. Şöyle sökelim. Tamamdır. Şu an bir yere gideceğiz içine. Sonra bunu takacağız. Bunu takacağız arkadaşlar. Böyle bir şey. Anlas. Bu şekilde. Bunu takacağız buraya. Bir takalım. Şimdi bunu buraya takacağız arkadaşlar. Şambeli de çıkarttım. Şu şekilde. Şambiyenin olduğu yerde bu olacak. İki pulu dışa atacağız. Şu lastik üstte kalacak. Şu içte kalacak. Bunu buraya takacağız. Bunu da üstüne takacağız. Şimdi bir takalım. Arkadaşlar yönü var. Yönünü de göstereyim. Bu tarafı kampananın olduğu taraf. Şöyle ok işareti üzerine gelecek. Şurada ok işareti var. Gördüğünüz gibi ok işareti var. Ok işaretini şu şekilde yere koyun ve buraya takın. Yani bunu da böyle yaptıktan sonra bunu direkt takacağız. Buraları deterjan sıkacağız. El sabunu. Herhangi bir sabunla şuralarını sabunlayacağız. Kenarlarına direkt oturtturacağız. İşlem o kadar arkadaşlar. Şimdi bu kadar. Lastiğimizi oturttuk. Taktık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tamamdır. İşlem bu kadar.